Başka gündüz başka, her hali benzer cennete. Kalkın gidelim Mardin'e, medeniyetler şehrine. Gece başka gündüz başka, her hali benzer cennete.
Basın turu.
Merhaba, ben Seçil Gören. Bugün 26 Mart Çarşamba gazeteler ve haber sitelerinden derlediğimiz basın turuyla sizlerleyiz. TRT Haber'in manşetiyle başlıyoruz. Kışkırtmalara prim vermeyeceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan iftarda bir araya geldiği üniversiteli gençlere seslendi. Bu gençlik sokakları ateşe veren, yakıp yıkan, ağzı ve ahlakı bozuk bir gençlik değil, duruşuyla edep ve vakar timsali olan bir gençliktir. Türkiye'nin geleceği sizlersiniz ifadelerini kullandı. Cumartesi Maltepe'de buluşuyoruz. MyNet'te öne çıkan başlık İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından yüz binlerce vatandaş Saraçhane'de toplanırken CHP lideri Özgür Özel vatandaşlara bir kez daha seslendi. Özel, Saraçhane'de yapılan açık seçim sonuçlarına göre Ekrem Başkan ve irademize sahip çıkmak üzere Cumartesi saat 12'de Maltepe'de buluşuyoruz. Yalnız gelmeyin, komşularınızı alın, arkadaşlarınızı alın gelin, Maltepe'de tarih yazacağız dedi. Sıcak bir başlık NTV Haber'den, Metro İstanbul'dan açıklama, Taksim ve Şişhane istasyonları açıldı. Metro İstanbul, Yenikapı Hacı Osman Metro hattının Taksim ve Şişhane istasyonlarıyla Taksim Kabataş Füniküler hattının açıldığını duyurdu. Sırada Milliyet'in manşeti var. CHP'de 3 senaryo manşet, üst başlık genel merkezde kayyum nöbeti. CHP'de kurultay kararına rağmen parti yönetimine kayyum atanması olasılığı endişesi hala var. Kulislerde dile getirilen senaryolara karşı hazırlık yapılıyor. Nefreti değil, kardeşliği büyütmeliyiz. Bu haberin hemen yanında dikkat çeken başlık. Üniversitelilerle iftarda buluşan Cumhurbaşkanı hassas günlerden geçildiğini belirterek nefreti değil kardeşliği büyütmeliyiz, provokasyonlara gelmeyeceğiz, sonu felakete varabilecek karanlık yollara girmeyeceğiz dedi. Erdoğan gençlere ağzı ve ahlakı bozuk müptezellere karşı çok dikkatli ve uyanık olmanızı istiyorum uyarısı da yaptı. Yeni dönem fotoğrafı Hürriyet'in manşeti, hemen ayrıntısını aktaralım. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan dün Washington'da Amerikan Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile bir araya geldi. Bu görüşme Trump'ın yeni dönemindeki ilk ikili resmi ziyaret oldu. Sırada Sabahın manşeti var. Rüşvet çarkını 2019'da kurdular manşet. İBB'deki yolsuzluk soruşturmasında reklamcılar Osman Subaşı ve İsmail Yırtıcı'nın açık tanık sıfatıyla verdikleri ifade rüşvet çarkını ortaya çıkardı. İmamoğlu seçildi, bizden rüşvet talep edilmeye başlandı.
Pisliğinizi kapatmak için gençlerimizin arkasına saklanmayın. Yine bu haberin yanında dikkat çeken başlık, gençleri uyaran Başkan Erdoğan, siyaseti rant aracına çeviren yolsuzlar ve hırsızların sizi kullanmasına izin vermeyin dedi. Sabahta logonun hemen üzerinde dikkat çeken başlıksa astım ve koa hastaları dikkat. Türkiye'yi etkisi altına alması beklenen çöl tozu hava kalitesini düşürerek solunum yolları hastalıklarını tetikleyebilir. Mecbur olmadıkça dışarı çıkmayın ve maske takın. Geçelim Sözcü'ye. Sözcü'de manşet 3. Selim'in adaleti bugünden üstün çıktı. Üst başlık hukukun üstünlüğüne dayalı yönetim endeksinde dibe çakıldık. Endeks 1789'da başlıyor, Fransız devrimini baz alıyor, İsveç merkezli V-Dem Enstitüsü tarafından tutuluyor. Başlangıç yılında notumuz 0.23'tü, bugün 0.18. Sözcü'de logonun yanındaki başlıksa posterlerine bile tahammül edilmedi. Emniyete indirin talimatı verildi. İstanbul Başsavcılığı Ekrem İmamoğlu'nun posterlerinin indirilmesi için CHP ilçe başkanlıklarına yazı gönderdi. Yazı polis tarafından tebliğ edildi. CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik daha fazla asacağız dedi. Habertürk'te öne çıkan başlıkla devam edelim. Berkay Gezgin tutuklandı. Ayrıntı şöyle: CHP'nin Saraçhane'deki protesto gösterilerine katılan ve 2019 yerel seçimlerinde her şey çok güzel olacak diyerek tanınan üniversite öğrencisi Berkay Gezgin tutuklandı. 22 yaşındaki gencin son cümlesi şu oldu: lütfen beni unutturmayın. Anadolu Ajansı ile bitirelim. Bu gece Kadir Gecesi. Kur'an-ı Kerim'de 1000 aydan daha hayırlı olarak bildirilen Kadir Gecesi bugün idrak edilecek. Kadir Gecesi Ramazan'ın 27. gecesine denk geliyor. Tüm İslam alemi için hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Evet, basın turunun sonuna geldik. Yarın sabah tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Basın turu.
CV Enerji Güneş Panelleri bilgilendiriyor.
Sevgili dostlar, ben Altan Erkekli. Deniz sezonu yaklaşıyor, hazırlıklar başladı.
Pil tasarrufu.
CV Enerji'nin deniz tutkunları için özel olarak geliştirdiği esnek güneş panelleri ve yüksek kapasiteli lityum bataryalarla enerjiniz hiç bitmesin.
YouTube.
Konforunuzdan vazgeçmeden, seyir keyfinizi bozmadan denizin tadını çıkarın. CV Enerji solar sistemleriyle kesintisiz enerji hep sizinle. Güneş panelleri, enerji depolama sistemleri, araç şarj istasyonları, ısı pompaları, akıllı ev sistemleri ve anahtar teslim güneş enerjisi projeleriyle ilgili tüm sorularınız için Türkiye'nin markası CV Enerji'yi 444 20 02'den arayabilirsiniz.
CV Enerji Güneş Panelleri sizin için hazırladı.
Unutulmayan şarkıların tek adresi Kral FM.
İlaç, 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 Radyo.
Kral.